Podgorica'da hava parçalı bulutlu, sıcaklık on bir derecedir.
Pasaport kontrol polisi tek kelime sormadan mührü bastı arkadaşlar. Günlük bir euro kalma ücreti var Karadağ'da.
Gulaş istiyor musun?
on beş gün boyunca kullanacağım. Fiyatı sadece tamamı Ruslardan oluşan bir bara geldik. Balkan rakısı ikram etti. Borş çorbasından şat yapmışlar.
Kemerinizi bağlı tutunuz ve başüstü dolaplarını açmayınız. Tüm elektronik cihazlarınızı kullanabilirsiniz.
Herkese selamlar. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugün yolculuk Karadağ, Podgorica. Fakat şu anda arkamda bulunan pasaport kontrolden geçmeden önce ödeme yapmam gerekiyor. Bu ödemenin ismi herkesin bildiği gibi yurt dışı çıkış harç pulu. iki bin bir yılından beri ülkemizde uygulanmaya devam ediyor. on beş Türk Lirası, elli Türk Lirası, yüz elli Türk Lirası ve şu anda tam tamına beş yüz Türk Lirası vermek zorundayız. Ve dünya üzerindeki en saçma vergiyi verdikten sonra pasaport kontrole geçebilmeye hak kazandık arkadaşlar. Yolculuğumuz Karadağ'ın başkenti Podgorica. Bugün bakalım bizi neler bekliyor. Hep beraber izleyip göreceğiz arkadaşlar. Ve bir saat sonunda pasaport kontrolünden geçtim, güvenlikten geçtim. Şu anda uçağıma bakacağım. İstanbul Havalimanı'nda felaket bir kalabalık var. Ve her zamanki gibi plansız bir yurt dışı gezisi başlıyor. Çünkü tüm planları eşim yaptı. Eşim diyorum, bu arada ben bir beş ay önce evlendim arkadaşlar.
Sayın Ehad Püsküllü ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Vera Koneva ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet. Eşim Rus vatandaşı. Artık onunla beraber seyahat ediyorum. O da benim gibi seyahat etmeyi seven biri. Şu anda kendisi Karadağ'da beni bekliyor. Karadağ seyahatimiz boyunca onun arkadaşlarında kalacağız, misafir olacağız. Neredeyse tüm gezi planlarını o yaptı. Ben de size gördüklerimi, Karadağ hakkında öğrendiklerimi aktaracağım. Bir önceki videomda size Rusya hakkında birçok bilgi verdim. Rusya vize koşulları, Rusya market fiyatları hakkında. Kanalıma girip onlara da göz atabilirsiniz. Dünyanın en büyük havalimanlarından birinde bir saat pasaport kontrol bekledik. Türkiye sınırları içerisinde Türk lirası geçmeyen bir yer. Kahve almak istedim. En ucuzunu aradım. on dakikalık çabam sonunda Burger King'de en ucuz kahveyi buldum. dört euro Americano. İstanbul Havalimanı'ndaki en uygun fiyatlı kahveyi içiyorum şu an. Diğerleri altı euro, sekiz euro civarı. on iki euroya da var tabi. iki saat burada bekleyeceğim.
Hava Yolları ve değerli ekipmanlara size keyifli uçuşlar dilerim.
Podgorica'da hava parçalı bulutlu, sıcaklık on bir derecedir. Türk Hava Yolları ile uçtuğunuz için teşekkür eder. İyi uçuşlar dileriz.
İkaz ışıkları sönünceye kadar lütfen yerinizde kalınız. Kemerinizi bağlı tutunuz ve başüstü dolaplarını açmayınız. Tüm elektronik cihazlarınızı kullanabilirsiniz. Uçak park pozisyonuna ulaştığında başüstü dolaplarını açarken dikkatli olunuz. Star Alliance üyesi Türk Hava Yolları ile uçtuğunuz için teşekkür ediyor. Sizlerle yeniden karşılaşmayı diliyoruz.
Pasaport kontrolünde beş dakika bekledikten sonra ülkeye giriş tam otuz saniye oldu. En son Kamboçya'ya böyle girmiştim. Polis sadece yüzüme baktı, pasaporta baktı. Pasaportu okuttu, mührü bastı ve şu anda bagajımı bekliyorum. Havaalanında Wi-Fi de var. Free Montenegro'na bağlandım. Biraz yavaş da olsa işe yarıyor. İstanbul'da saat bir on beşte bindiğim uçağa Karadağ'ın yerel saatiyle bir on beşte iniş yaptım. Podgorica havalimanındayım. Pasaport kontrol polisi tek kelime sormadan mührü bastı arkadaşlar. Ülkeye tahminimden çok daha rahat girdim. Şimdi eşime bakıyorum. Vera gelecek arkadaşlarıyla beni buradan alacak. Nasılsın?
İyiyim. Sen?
İyiyim. Merhaba.
Hi. Nice to meet you.
Hi, Ehad. Nice to meet you too.
Christina.
Vera ve arkadaşları beni havaalanından aldı. Şimdi şehir merkezine doğru yola çıktık. Burada seyahat etmem çok kolay olacak. Asya'daki gibi tek başıma seyahat etmiyorum. Karadağ dahil, Podgorica'ya dair hiçbir bilgim yok. Vera ve arkadaşları bir yılı geçik burada yaşıyor. İkisi de işinde gücünde. Biz de hanımla bir on günlük tatile geldik.
Видео снимает каждые пять секунд.
Podgorica'da buz gibi bir hava beni karşıladı. Gerçekten çok soğukmuş. Şimdi eve geldik. Biraz dinleneceğiz. Daha sonra dışarı çıkacağız.
Короче, я так чувствую, мы будем тусоваться втроем, он будет просто видео.
Ve beş dakikada eşyalarımızı bıraktık. Eve şu anda yemek yemeye ve bir şeyler içmeye gidiyoruz. Karadağ'da ilk günüm. Aslında kendimi Rusya'da gibi hissediyorum. Çünkü eşim Rus, arkadaşları Rus. Ve savaştan sonra birçok Rus vatandaşı buraya yerleşmiş arkadaşlar. Arkadaşlarına Kristina ve Sergey biraz muhabbet ettik. Aslında havalardan açıldı konu. Kışları soğuk, kar yağışı az. Genelde tepelere kar yağıyor diyorlar. Rüzgarlı böyle kasvetli bir havası varmış buranın, Podgorica'nın. Biz bu zamanlar müsaittik. O yüzden kışın geldik. Şurada Türkiye'de pek eşi olmayan tek şeritli benzin istasyonu var. Sadece iki arabalık yolun kenarında bir benzinlik.
Podgorica hakkında konu açıldı. Burada büyük bir deprem olmuş ve eski binalar, Yugoslav döneminden kalma binaların çoğu yerle bir olmuş arkadaşlar. Depremin tarihini tabii ben bilmiyorum, bakacağım sonra. O yüzden burada yeni yapılaşma olmuş şehir merkezinde. Sergey'in aslında arabası var ama alkol alacağı için arabayı almadı. O yüzden yürüyoruz. Bir on beş yirmi dakika kadar daha yürüyeceğiz. Soğuğu bayağı üşüttü beni. Şapkamı taktım. Birazdan da şalımı takacağım böyle giderse. Şehir merkezinde yürümeye devam ediyoruz. Podgorica'nın futbol takım taraftarları yapmış arkadaşlar. Yol üstünde tabii muhabbet ediyoruz İstanbul hakkında. Sergey daha önce İstanbul'a gelmiş, İstanbul'da bulunmuş. Biraz ona İstanbul'u anlattım. Anlattığı kadarıyla onun da Moskova'dan pek bir farkı yok İstanbul'un. Burada tabii sonbahar, kış esintisi. What is it? This one?
Turkish Tower.
Muhtemelen Osmanlı döneminden kalmış. Maybe Ottoman times. Gördüğünüz gibi şehrin neredeyse her yeri yeşillik. yirmi dakikada yürüyoruz. Her yerde ağaç. Birçok park, bahçe var. Sergey'le onun muhabbetini yaptık az önce. Yazın bu yeşillik alanlar birçok insanla doluyor. İnsanlar buraya piknik yapmaya geliyor dedi. Petersburg'a benzetti biraz da. Petersburg'un yaz zamanına benzetti burasını. Orada da çünkü yazın insanlar böyle parkta, bahçede rahat rahat oturup muhabbet edebiliyor, pikniğini yapabiliyor. Bu konu hakkında konuştuk biraz. Şehri tanımaya başladım. Şehir soğukluk dışında, tabii bu bile bile geldim bu soğuğu. Gayet güzel, ferah. Ve en önemlisi burada da yaya geçidinde <laughs> arabalar yayalara yol veriyor. Herkes duruyor, saygılı. Ve arkadaşlar yolumuzun üstünde Turist Information Ofisi'ne geldik. Karadağ'da şöyle bir gerçek var. Çoğu videoda bu bilgi yok aslında. Pasaportunuzla Tourist Information Ofisi'ne geliyorsunuz ve burada kaç gün kalacaksanız o kadar bir ödeme yapıyorsunuz. Günlük bir euro kalma ücreti var Karadağ'da. Bu şehir fark etmeksizin bir ödeme. İstediğiniz şehirde kalabiliyorsunuz fakat ülkede kaldığınız sürece her gün bir euro ödemek zorundasınız. Bu her turist için geçerli. Vera da ödeyecek, ben de ödeyeceğim. Burger King'in hemen yanından şöyle bir pasaja giriyoruz. Hemen size nasıl bir yer olduğunu göstereyim. Belki gelirsiniz buraya da. Buranın detaylı adresini aşağıda açıklamaya ekleyeceğim. Rahatlıkla Podgorica'ya geldiğinizde bu ofisi bulabilirsiniz. Ödemeyi yaptıktan sonra da bilgilendirmeye devam edeceğim size.
Они просто типа...
Tourist Information Ofisi'nden çıktık. Orada işimiz beş dakika sürdü. Tabii ki bunda Sergey'in etkisi var. Çünkü oraya giderken kalacağınız yerin adresinin çıktısını istiyorlar. Ve gün başına bir euro ödeme alındı. Biz on gün kalacağımızı söyledik. Belki yedi gün kalırız. Bu önemli değil. Şöyle bir kağıt verdiler. Bu kağıdı da ülkeden çıkana kadar saklayacağız. Ve bunu geldiğiniz gibi yaptırmak zorunda değilsiniz. Ülkeden çıkmadan bir gün önce de yaptırabilirsiniz. Ya da kaç gün kalacaksınız, atıyorum on gün kalacaksınız. beşinci günde yaptırabilirsiniz bunu. Bunun bir önemi yok. Fakat biz yolumuzun üstündeyken ilk günden bu işlemi tamamladık. Şimdi bir şeyler içmeye gidiyoruz. Bir şeyler atıştırmaya gidiyoruz. Barlar Sokağı gibi bir yere geldik. Geldiğimiz sokağı hemen gösteriyorum. Şöyle bir restoran, bar sokağı gibi bir yere geldik. Sağlı sollu restoranlar var. Tabii soğuk hava, çok insan yok. Hafta içi. Beer House Family München.
Ты можешь весь не весь, он прям начинаешь с ним говорить, они могут вообще тебе не ответить. Ни по-русски, ни по-английски.
Всем привет.
Такие. Живили. Живили.
Živeli.
Живили.
Živeli.
Живили.
Živeli.
Живили?
Živeli dedik şerefe. Doğru söyleyemediğimi eminim.
Ощущение, что кто-то пил уже.
üç euroya lokal bira söyledik arkadaşlar. İçinde Guinness birası varmış arkadaşlar çorbanın. Bayağı enteresan bir çorba.
Я, я смотрю на Веру и дую на.
Et parçası var. altı nokta üç euro bu çorbanın fiyatı. Patates kızartması geldi. üç nokta üç euro ve biraların adet fiyatı da üç nokta üç euro. Toplamda şu masa yirmi iki euro seksen cent. Do you like it?
Çok güzel. Gulaş istiyor musun?
İstiyorum. Gulaşmış ismi.
Afiyet olsun. If you want, we can ask
Hmm. Çok güzel. Harika bir tadı var. Buralara gelirseniz mutlaka deneyin bu çorbayı. Ve fiyatları gördüğünüz gayet uygun fiyatlar. Euro bazında da olsa T L karşılığında gayet uygun geliyor Türk lirasına göre. Şimdi kahve içmeye gidiyoruz. Ardından bu gece burada yaşayan Ruslar parti veriyormuş. Oraya katılacağım arkadaşlar. Orasını da size göstereceğim. Karadağ'da ilk gün tüm hızıyla devam ediyor. Az önce sim kart satın aldım arkadaşlar. İçinde beş yüz gigabayt internet var. on beş gün boyunca kullanacağım. Fiyatı sadece on beş euro. Şimdi kahve içmeye geldik. Yemek ve biranın ardından. Karadağ'a geldiğinizde yapmanız gereken şeyleri bu videomda anlattım. Bir, en önemlisi Tourist Information'a gidip verginizi yatırmak. İkincisi sim kart almak eğer internet istiyorsanız. Kahvemizi içtik ve ardından bir pub'a geldik. Şöyle bir mekandayız. Podgorica'da çoğu mekanda incin top oynuyor. Neredeyse hiçbir yerde insan yok. Fakat gayet lezzetli atıştırmalıklar deniyoruz. Mekanda sadece biz varız, bir de çalışanlar var şu an.
Hemen tabii fiyatları söylüyorum size. Biranın adet fiyatı üç euro. Şöyle bir bira tabağı da söyledik. Bol sosisli, patatesli. Bu tabak da ekmekten yapılmış. Bunun fiyatı da on euro. Ülkemizde böyle bir bira tabağı ve böyle bira kaç euro tutar? Yorumlara yazalım arkadaşlar. Podgorica'da ilk gün tüm hızıyla devam ediyor. Şu anda üçüncü mekandayız. Ve yediğimiz bira tabağından bahsederken Kristina şöyle bir bilgi verdi bize. Karadağ'da arkadaşlar tavuk eti çok pahalıymış. Dana eti tavuk etine göre çok daha ucuz kalıyormuş ve balık özellikle çok pahalıymış. Bu yüzden çoğu restoran dana eti ve domuz eti tercih ediyormuş yemeklerde. Dana eti ve domuz eti beraber tüketiyoruz şu an. Ve bir şeyler atıştıktan sonra burada misafir olduğumuz Sergey ve Kristina'nın arkadaşlarının partisi varmış. Aslında bu bir Rus partisi olacak. Şu anda oraya gidiyoruz, bir bara gidiyoruz. Karadağ'daki ilk günümü orada bitireceğim. Şurada Irish Pub var. Bu tarz birçok mekan var. Tabii genelde tenha oluyor hafta sonu harici. Türkiye'den sonra buranın havası bayağı soğuk geldi bize. Oh, üşüyoruz. Kam kam. Gel gel. Uzun ve yorucu bir gün oldu fakat gayet eğlenceliydi. Oturduk, muhabbet ettik. Türkiye hakkında konuştuk, Rusya hakkında konuştuk. Burada ayrıca yaşayan birçok Rus vatandaşı var, birçok Türk vatandaşı var. Fakat şu bir gerçek, Türklere pek sıcak bakmıyorlar buradaki insanlar. Bunun en büyük nedeni ise bizim Türk insanımızın davranışları, burada sergilediği davranışlar. Her konuda şikayetçilermiş Türklerden. Şurada çok acayip bir çeşme var. Su sürekli akıyor. Az önce de görmüştüm bu çeşmeyi. Şurada tokmaklar var. Herhangi bir işe yaramıyor. Fakat su sürekli akıyor. Arkadaşlar orada suyunu içiyor. Ciao ciao. Akşamüstü bulunduğumuz lokasyona doğru gidiyoruz. Yoğun rüzgar eşliğinde. Ve kış zamanı buraya kar yağmıyormuş arkadaşlar kolay kolay. Az kar yağıyormuş. Genelde dağların tepesine kar düşüyormuş. Ve o karın soğuğu buraya geliyor. Şuradaki köprüyü arkadaşlar Rusya Karadağ hediye olarak yaptırmış. Altından nehir geçiyor. Az önce Sergey söyledi. Rusların Karadağ hediyesiymiş bu köprü.
Anladığım kadarıyla Rusya-Karadağ ilişkileri de gayet iyi gidiyor. Şimdi partiye gidiyoruz. Hiçbir fikrim yok nasıl bir partiye gittiğimiz hakkında. Bir arkadaş da daha geldi. O da Rus. Ve mekana geldik arkadaşlar. Burada. Hello, hi. Tamamı Ruslardan oluşan bir bara geldik arkadaşlar. Barmenler de Rus. Barın tamamı Rus vatandaşı. <laughs> Ve buradaki arkadaş bana Balkan rakısı ikram etti. Alkol oranı felaket yüksek. yüzde kırk sekiz oranında. Ağzınıza aldığınız gibi uyuşuyor dudaklarınız. Bunu yudum yudum içiyorlar burada. Az önce internetten baktım, bunu kahvenin yanında likör olarak ikram ediyorlarmış. Ve birçok Balkan ülkesinde, köylerde bunları evde yapıyorlarmış arkadaşlar. Podgorica'da ilk günüm içeriğiyle başladığım videoya alkol tanıtım videosu olarak devam ediyorum. Az önce bahsettiğim Balkan rakısını açıklama kısmına yazacağım ayrıntılarını, oradan okuyabilirsiniz. Karadağ'a geldiğinizde denemek isterseniz daha bilinçli olarak denersiniz. Çünkü bilmeden içerseniz arkadaşlar gerçekten tehlikeli. Ağzınız uyuşuyor. Felaket bir alkol tadı alıyorsunuz. Burada birçok Rus arkadaşla tanıştım. Geldiğim bar Rus barı diyebiliriz. Podgorica'da Rusların işlettiği bir bar. Ruslar genelde burada toplanıp parti yapıyor, sosyalleşiyor. Biz de onlara eşlik ediyoruz şu an. Ve mekanın alt katına geçiyoruz. Üzerinde sarımsak, salam ve ekmek var arkadaşlar. Bu bir borş şat. Meşhur borş çorbasından şat yapmışlar. Alkolünü bilmiyorum içinde ne var. Ya mükemmel bir koku var. Biraz zor bir yer. Ekşi, baharatlı ve arkasından bunun yerinde bütün acı hissi gidiyor. Mükemmel bir şey.
Ve Tesla'mız geldi arkadaşlar. Şimdi evimize gidiyoruz. Çok yorucu bir gündü. Sergi arkadaşımız taksi çağırdı. Gelen taksi Tesla. Çok yoruldum, çok eğlendim. Çok içtik, çok yedik. Podgorica'da ilk gün harika geçti. Tamamen plansızdı her şey.
Çok iyiydik, çok istedim.